Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümündeyiz ve yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Oyuna yeni gelen güncellemelere bakmaya çalışacağız hep birlikte. Neler gelmiş, neler gitmiş bunlara bakacağız. Uzun zamandır da Brawl Stars oynamadığım için hep birlikte bakalım neler gelmiş. Küçük kupa kutusu diyor, bir tane kupa kutusu gelmiş, açalım bakalım. Dostum hediyeler gelmiş, hediyeler gelmiş galiba. Bakalım neler arkadaşlar. Kupa kutusundan mücevher geldi ve bir şey geliyor. Bakayım ne geldi. Evet, minik şeytan Amber geldi arkadaşlar. Melekler ve şeytanlardan diyor sanırım. 100 mücevher alıyoruz. 1000 ustalık etkinliği, 1000 Masters etkinlikte oyuna ustalık bonusunu 1000'e kadar arttır diyor. Bir tane böyle bir şey var. 38. sezon ödüllerini otomatik olarak toplandı diyor. 38. sezon ödüllerimiz Star hediye galiba bir tane. Bakalım bir. Evet, bunu da aldık ve yeni güncelleme, yeni sezon mu gelmiş abi? Neler olmuş hep birlikte bir bakalım arkadaşlar. Dükkana giriyorum. Dükkanda evet gördüğünüz üzere oyuncu simgesi var. Brawl Arena'dan bir tane oyuncu simgesini alalım. Oo, bakalım bir oyuncu simgesi, bunu aldım. İkinci gün alıyorum. Kaç gün gelince alabileceğiz acaba? Üçüncü gün Brawl Arena'dan gelmiş bunlar. Tamam. 150 altın. Dostum bu nasıl bir şeymiş? Bu değişik bir şeymiş. Bunu vermiyor arkadaşlar. 5. gün ve bu şekilde gidiyor. Brawl Arena'ymış bu. Mecha Finks diyor. Ücretsiz Star hediyesi 10 tane bir Masters'ten gelmiş. Oba ne oluyor abi? Oğlum bayağı bir şeyler vermeye çalışıyor. 299 elmasa Mecha Finks'i alırsak da sağa doğru giden bir şey var. Şimdi 10 tane rastgele Star hediyemiz var. Onu açacağız arkadaşlar zaten. Ona Chester falan diyor. Ücretsiz 15 altınımızı alalım. Ve Star hediyesi açarak başlayalım. Değişik. Uzun zamandır oynamadığım için neler gelmiş tam olarak anlamadım. Şunu açarak başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. 10 tane de panda da açarız. O gizemli oldu. Dostum ben de bak ne gelecek şimdi. Bakalım panda ne gelecek. Wow, 8 bir tane aksesuar geldi. Çok iyi arkadaşlar. Evet. Bakalım başka. 8 bir tane aksesuar iyiydi. Bana bir şey gelmez de pandaya çok iyi şeyler gelir, izleyin. Dostum uçarak açıyorsun. Uçarak açıyorum. Bu bölümde hızlı hızlı açacağım. Mandy. Destansı. Hadi be Brawl Stars. Ver artık ya. Uzun zamandır hiçbir şey vermiyorsun ya. Harbiden böyle bir oyun yok ya. Uzun zamandır hiçbir şey vermedi. 10 star hediyemiz gitti. Yeni sezon bu arkadaşlar. Yeni sezonu ben şu an gösteriyorum tabii ki. 24 gün var bitmesine. Şöyle sona doğru bir geleyim. En sonda da bunu veriyormuş. Neymiş bu? Shin Edgar mı? Kostüme dahil olanlar. Uf, bu ne mi abi? Bir dakika arkadaşlar, ben buna bir bakayım. Ben bunun nasıl bir şey olduğunu anlamadım abi. Shin Edgar derken. Dostum bir Edgar var fena. Edgar ama nasıl bir Edgar bakalım.
O atapot kollarıyla dalıyor. He, zıplarken de böyle ultide. Uf, ahtapot kollu Edgar arkadaşlar. Shin Edgar demişler. Buna Shin Sonic'ten mi geliyor <laughs> acaba? Güzel güzel güzel. Atladı. Daldı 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 daldı. Uf, Edgar da çok fena gerçekten ya. Edgar da çok iyi gerçekten. Böyle bir şey gelmiş sezonun sonunda Brawl Arena'ya hoş geldin diyor. Şimdi alabilirsin diyor arkadaşlar. Brawl Arena denen de bir şey gelmiş sanırım. Savaş topuna bastığımızda savaş arenası diye bir yer. Etkinliğin bitmesine 15 gün var. 2 kat kupa diyor. Burada da savaşabileceğimiz bir yer gelmiş galiba. Ücretsiz kostüm mücadelesi varmış bir de. Ne veriyormuş? Evet, oyuncu simgesi. Ve en sonunda mücadele ödülü Tokusatsu Colette denen bir ödülmüş arkadaşlar. Bunu %100 tamamlayamam ben zaten de. O yüzden ona şimdilik bakmayacağım. Devam edeyim. Hesaplaşma. Savaş. Arenada kapışabilirim belki. Dur bakayım, arenada kapışabilirim. Şimdi Panda'nın hesabı bir geçelim. Geçmeden gelen kutusunda otomatik olarak toplandı diyor zaten. Tamam. Panda'nın hesabı geçip ödüllerini açalım arkadaşlar. Ve sonrasında tabii ki savaş arenasına katılacağız. Ve savaş arenasında neler yapacağız çok merak ediyorum. Ve Panda'nın hesabı Süper Brawl sezon sona erdi. Küçük kupa kutusu onun da var. Evet, şunu şöyle kapattım. Bakalım ne geliyor. 3 yazdı. Bak ikimize de aynı şey geldi bildiğin ya. Arkadaşlar Çilek Lili geldi Panda'ya da. Yani kostüm verdi. Bence var ya aynı şeyleri veriyor gibi. Şunları açalım. Destansı açtık. Gizemli yarın da giriş yap, sonra efsanevi vereceğim diyor. Dostum bugün de efsanevi ödülü. Abi ne oluyor? Sürekli bir şey çıktı. Bir kupa kutusu şey daha verdi arkadaşlar. Bu arada efsanevi hediyemize geçtik. <laughs> Sürekli bir şey geliyor. Panda'nın hesabı girdik. Efsanevi geldi daha. Bir dakika bir bak. Bastım. Evet, yıldız gücü geldi Meeple'a. Çok iyi mi bilmiyorum arkadaşlar. Meeple'a yıldız gücü. Bir kupası daha var. Kutusu var pardon. 3 yazdı. Oho. Neymiş o? McMandy. McMandy. Sprey geldi. Ve bir sprey daha verdi. Dostum bir şey vermedi. Bir şey çıkmadı arkadaşlar Panda'ya da. Şimdi dükkanına giriyoruz. Evet, Panda'nın da geliyoruz arkadaşlar. Ücretsiz onları boş ver. Rastgele 10 tane star hediyeni açıyorum senin de Panda. Bakalım ne gelecek. Bu çocuk şanslı. Bu çocuk şanslı. Videoyu beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars videosu için. Uzun zamandır gelmedi. Bir güncelleme falan gelmediği için çekemedik açıkçası. Şimdi bunları tekrardan gösteriyorum. Arkadaşlar bir şey gelmiyor çocuğa. <laughs> Bana hiçbir şey gelmeyecek. Oh, gizemli oldu ya. Bir şey gelmeyecek. Böyle diyeyim de bari efsane olsun. Dostum bir şey çıkmadı ki. Gizemli'den de bir şey çıkmadı ki. Bir şey gelmeyecek. Panda hiçbir şey gelmiyor. Oo, bitti panda. Hiçbir şey gelmedi gerçekten. Yeni savaşçı Miko falan diyor, burada gösteriyor. Chester Master diyor. Burada teklifleri var. Arkadaşlar hiçbir şey gelmedi pandaya da. Size bir şey çıktı mı? Lütfen yazar mısınız arkadaşlar? Lütfen yazar mısınız arkadaşlar? Size bir şey geldi mi yani? Uzun zamandır bir şey çıkmıyor bu oyunda. Niye böyle yaptınız bu oyunu? Niye böyle yaptınız bu oyunu? Biraz bir şeyler verebilirdiniz. Savaş arenasına kitle birlikte gidiyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bunu da ilk defa göreceğim bu arada savaş arenasını.
Kazanmak için düşman üstünü yok et. Tamam, bakalım nasılmış. Kazanmak için düşman üstünü yok etmeye çalışacağız. Şurası bizim kendi alanımız sanırım. Şöyle mikrofonumu şey yaptım. Burada beklemem gerekiyor mu yoksa düşmanın üstünü mü? Anladım. Abi ah öldü. Burada beklersem düşmanın üstüne mi saldırıyorum? Ne yapıyorum anlamadım. Abi ben bu arada hangi kıyafet? Ben kit sandım kendimi. Kit falan değilim ben. Max'im galiba arkadaşlar. Ben Max'im arkadaşlar. Aha ortada kapışıyorlar. Edgar kesti beni. Edgar kesti beni. Onların mekana saldırmaya mı gideyim ben? Ay onların kulesi bana saldırdı. Tamam anladım. LoL'deki gibi yapmışlar. League of Legends'daki gibi olmuş. Tamam bekle. Benimkiler spamlanıyor. O arena güzel olmuş bu arada.
Dostum nasılmış?
Çok iyi. Arena çok iyi arkadaşlar. Bekle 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 bekle. Onun kulelerini yıkacağız onların. Aynen bu kuleleri deaktif edeceğiz arkadaşlar. Kulelerini düşürmem lazım. Bekle bekle bekle. Gel bakayım buraya gel. Çalıların içinden beni kesemezsin ki. Kesti beni be. Barley aldı beni. Şu anda sanırım onlar mı önde, biz öndeyiz. Biz öndeyiz. Hadi bizim de piyonlarımız var. Piyonlarla dalıyoruz. Abi oyun LoL'e dönmüş. Harbiden LoL'e dönmüş oyun. Kule bana hasar veriyor. Kule çok hasar veriyor ya. Kuleye uzaktan da almak lazım arkadaşlar. Kuleye uzaktan da alacağız. Bu arada onlardan biri geldi. Kuleleri yıkarsak çok önemli bir iş yapmış olacağız. Yıkmamız lazım. Hadi. Hadi. Oo, bizde bir tane Edgar var. Shin Edgar'a benziyor. Hadi. Hadi. Aha. Ah kestim. Grom geldi ya. Grom geldi onlardan arkadaşlar. Grom geldi.
Dostum bir daha atak yap.
Bir daha saldıracağım şimdi bekle. Arkadaşlar hızlıca saldıracağız oraya piyonlarla. Hadi. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Kulenin çok az canı var. Radara girdiğimiz zaman ateş ediyor bu arada kule. Evet. Hadi. Hadi. Yıktık sayılır. Yıktık sayılır kuleyi. Hadi yıktık sayılır. Edgar'ları geliyor. Edgar'lar üstüme atlayacak. Bastım, kaçtım, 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 kaçtım. Kulelerini yok ettik arkadaşlar. Kulelerini yok ettik. Biz mi öndeyiz? Onlar mı önde? Anlamadım ki. Onlar da bizim orta kuleye gelmişti. Bekle. Oradan içeri dalacağım şimdi. Dal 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 dal.
Tamam. Barley, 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 Barley kes. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar gerçekten nasıl kazanacağız hiç anlamadım bu oyunu. Galiba biz kaybettik. Onlar güçlü şu anda.
Dostum kim aldı?
Onların ana üstüne dalıyoruz şu an. Onların ana üstüne dalıyoruz. Ana üstlerine geldik. Ana üstlerine geldik. Oh! Grom gidiyor, Grom gidiyor. Gel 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 gel. Kestim, Grom'u kestim, Grom'u kestim, Grom'u kestim. Oo, kazandık mı? Zafer arkadaşlar.
Dostum güzelmiş.
Arkadaşlar çok değişikmiş ama güzelmiş gerçekten. Fena değilmiş, sevdim. Star hediyemizi açalım. 100 şey verdi. Güzel, bayağı LoL'e dönmüş oyun bence. Yani LoL olmuş yani bu şekilde. <laughs> Ama eğlenceliymiş yani. Güzelmiş, onu beğendim arkadaşlar. Bir Ender daha açıyoruz. 100 kredi. Bir an gerçekten kaybettik sandım. Anlamadım tam olarak. Ama neyse, kazanmayı başardık arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümündeydik ve yeni bölümü umarım sevmişsinizdir. Yeni gelen güncelleme gösterdim. Açıkçası bu kadar mesafeyi açmadan yeni bir video daha atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım kısa sürede atarım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.